Sayın Abdülhamit Gül ve Sayın Fatma Şahin Bakanım, Sayın Gaziantep Milletvekilleri, çok kıymetli kamuoyu, Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilip AK Parti'ye geçen, AK Partili olup davası AK Parti olmayan, H D P'ye de yanlış yapan, safı ve çizgisi ihale mevzuatlarını tepe takla etmek olan Başkan Hasan Doğru. Bugünkü gündemimde konumuz on dört on bir iki bin yirmi üç tarihinde kilit taşı sözleşmesi ile on beş milyon yüz seksen bin T L'lik kilit taşı ihalesi ve ilana göre dün yapılan üç yüz elli beş bin litrelik akaryakıt ihalesi. Şimdi kilit taşı ihalesi yapım işidir. Kamu ihale kanununa göre bir yapım işi pazarlık usulü olmaz. Ancak kanunun yirmi birinci maddesine göre olağanüstü durumlar varlığı halinde yapılabilir. Mesela deprem olmuştur, çadır tedarik etme, konteyner yapma, sokaktaki insanlara hizmet verme gibi durumlarda pazarlık usulü ihale yapılabilir. E peki başkan, kilit taşı yapmada böyle bir gecikme yok ise yine yirmi birinci maddeye göre diğer durum ise ihale yaptığında ihaleye katılan olmaz ise yine pazarlık usulü ihale yapılabilir. E senin kilit taşı ihale bu şarta da uymuyor Başkan Hasan Doğru. İhale ilanına göre mahal listesini de koymamışsın. Nereye yapacaksın? Ne kadar metrekare yapacaksın? Niye ihale ilanında göstermiyorsun? O zaman senin amacın ne başkan? Niye açık şeffaf denetlenebilir bir ihale yapmıyorsun? Zaten ihaleyi de devamlı üç firmaya veriyorsun. O üç firma da aynı firma değil mi? Büyük Karakuyu köyündeki firma üç isim adı altında faaliyetlerde bulunmuyor mu başkan? Bence senin amacın on yedi köye yüz bin metrekare kilit taşı yapacağım deyip devlette parasını alıp sonra yaklaşık yedi köyün kilit taşını yapıp on köyün kilit taşını yapmadığında ben bizzat gidip Hasanoğlu, Taşdeğirmen, Yufkalı, Fakırlı, Doğan, Nüyücük gibi köylerde resim çekip yerinde görgü ve tespitim sonrasında başkan bu köylerin kilit taşı parası nerede diye sormuştum. Ya bu sefer amacın ne başkan? Amacın denetimi etkisizleştirmek mi? Kamuoyu denetimi devre dışı bırakmak mı? Kanaatimce başkan bu sefer Mercandağı gider yine yer tespiti yapar diye on iki milyon yedi yüz yetmiş beş bin T L'lik ihale sonrası on beş milyon yüz seksen bin T L'lik ihale ile başkan bu sefer ihale dosyasında Araban sınırları içerisinde muhtelif merkez ve kırsal mahallelerde kilit taşı ihalesi demek suretiyle kamuoyu denetimini engelliyor. üç yüz elli beş bin litrelik yakıt ihalesini iptalini rica etmiştim başkan. Vallahi yazık. Hem sana yazık hem Arabanlılara yazık. Hem bu dünyada hem ahirette yargılanırsın, hesabını verirsin. Yazık olur. Yazık olur sana başkan. Yazıktır, günahtır. yirmi iki aracın aktif olan on dokuzu için üç yüz elli beş bin litre akaryakıt ile günlük bin litre yakıt alınması mümkün değil. Otomobil tarzı her araç her gün Edirne'ye gidip diğer gün dönmesi gerekiyor. Dediklerim yanlış ise Başkan Hasan Doğru doğrusunu söylesin, özür dileyip yayınımı kaldırayım. yedi sekiz köyde taziye evi yok. Mezarlı olmayan köy bile var. Ama başkan döneminde dört kez kilit taşı ihalesi yapılmış. Toplam otuz milyon yüz altmış üç bin T L'lik. Yakıt ihaleleri ile otuz dört milyon otuz iki bin T L ile birlikte Araban Belediyesi toplamda altmış dört milyon yüz doksan beş bin T L'si liyakatsızca harcanıp çarçur edilip belediyemiz zarara uğratılmıştır.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilip AK Parti'ye geçen AK Partili olup davası AK Parti olmayan, H D P'ye de yanlış yapan Başkan Hasan Doğru'ya dur diyen olmayınca Araban'da AK Parti belediye kazanır havasını sabote etmiş oluyor. Beni izlediğiniz, ilginiz, sabrınız ve katkınız için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Sen nefsine kölen oldun, artık bana yaramazsın. Sen nefsine kölen oldun, artık bana yaramazsın. Kendin ettin kendin buldun, benden hesap soramaz.